Selam arkadaşlar. Şimdi çıktım şeyden. Ay bir makine şöyle dayadı. Yuvarlak ucu. Ultrasyon çekti işte. Ultrasyon muydu? Ha? Şu odanın kapısı şurada göstereyim. Daha tam okuyamadım da. Tam geldim, sıram gelmiş. Ha, USG 5. T burası. Şu bak USB bilmem ne 5. Ben geldim zaten. Bak adım da yazıyor. Hava Tutkun. Çıktım ama ben. <laughs> Ondan sonra bakayım. Ay geçti adım. Tüh, inşallah çıkmıştır. Ay adım çıktı oradan. <laughs> Ay ne önemli. Dedim hocam dedim ne oldu dedim, nefes alamadım var ya. Dedim ne çıktı? Dedi doktorunuza gidecek. Şimdi ben eve gidince de randevu alacağım. Randevu alacağım. Artık bir daha iç hastalıklarından alacağım. Herhalde bir 15 gün sonra buram çok acıyor kızlar. Boğazım. Şurada çıkış var. Benim hemen Kadıköy Meydanı'na gidip. Kadıköy Meydanı, Kadıköy Meydanı. Nereye çıktım ben? Kadıköy Meydanı'na gitmem lazım. Murat Han bugün beşçi. Heh. Şu Siyami Ersey'in oradan doğru çıkıver. <laughs> Değişik yerlerden çıktım. Nasıl bir şey? Ay var ya boynum kızardı. Bilmiyorum oradan görünüyor mu? Şöyle ucu yuvarlak bir aletle şurada düz yatırdı. Şuraya bir kitledi. Ay nefes alamadım. Dedim hocam ne çıktı? Bunlar var ya ne ketum var ya. Söylese ölür mü şimdi? Ben bekleyeceğim mi bir dahaki doktora kadar? Bana dedi doktorunuzla konuşursunuz. Doktorunuza söylersiniz. O size açıklar. Ben şimdi nereye geldim? Ha, şuradan doğru. Şeyin polikliniklerin arkasından çıktım kızlar. Arka tarafından çıktım. Yolu kısalttım yani. Önden çıksam daha da yürüyecektim. Öyle yani. Bugün nihayet alabildim. Geçen sefer günüm geçti. Kızım da çok kötüydüm. Alamadım. Yapamadım. İkinciye geldim. Bugüne verdi. Şuralarım bayağı acıdı vallahi. Bastırdı bastırdı. Nefesimi kesti. Şöyle düz yat dedi. Düz yattım. Ama bir şeyler çıktı. Orada sekretere dedi. Şey dedi. Adını getir. Yaz dedi. Katip yaz dedi. Bir şeyler söyledi. Ay inşallah umarım çok kötü bir şey çıkmaz. Olduğu belli zaten kan şeyimden. Zaten oraya ilk geldiğimde kanımı da verdim ben. Kanım da o zaman bakılmıştı. Kanı yaptırdım. Onda sorun olmadı. Diyetisyene gitmiştim. O da çabuk oldu.
İşte bu ultrasyonda takıldım kaldım. Şimdi kanımda da yine o da çıktı yani. O verdiğim gün çıktı zaten. Hepsi doktorun önüne birikecek. Bakalım ne olacak. Ben şimdi meydana kadar yürüsem mi? Kısa mesafe. Arabaya mı atlasam? Yürüyüş mü olsa? Kolesterol hapımı da içiyorum sabahları. Onunla da ilgili çok şey olmadı. Şimdi bu tiroid nasıl çıkacak? Hiç bilmiyoruz. İnşallah iyi çıkar. Ama bilmiyorum. O katibine söyledi şu kadar bu kadar diye. Bir şeyler anlattı, o da yazdı. Bilgisayara not aldı. Ben gittiğimde de doktoruma çıkacak. Doktorumun önüne çıkacak. Kızlar sabah kalktım. Bir dedim YouTube'a göz atayım. Hayatmaz olaydım. Bunak karı hiç uyumuyor. Gece gece yarısına kadar yayın yaptı. Hiç yorulmadı. 80'lik bunak. Oturan boğa. Oturmaktan kıçı dampere dönmüş. Tır lastiği gibi genişlemiş. O yetmemiş, sabah erkenden daha gözünü açmadan canlıyı açmış. Damper. Kız çocukları doyursana. Mal, çocuklar seni yiyecek yemek diye. Ay ne dedikodu hastasıymış bu güruh. Ay ne gıybet hastasıymış. Kız bunlar var ya ölümsüz gibiler. Hiç ölmeyecekler. Oraya çıkıyorlar. Bu dünyanın en iyisi bunlara. Millette namaz niyaz yokmuş. Lan sizde ne var? Bol bol gıybet var. Siz sanki çok mu namaz niyaz biliyorsunuz, oruç biliyorsunuz? Üstüne bir de gıybet yapıyorsunuz. Mikroplar. Amikroplar. Ben geri gideyim burada. Hay şurada morg var ha. Zamanım olsa sizi morgu gezdirdim de belki bir ölü görürseniz korkarsınız. Allah. Size ölüm bile kâr etmiyor kız. Dünya kırılmış gidiyor. Evlat anasız, ana evlatsız kalmış. Bütün aile fertleri gitmiş. Ondan sonra bak morg. Görüyor musun morg? Ya bak. Bir gün buraya geleceğiniz. Ha? Tekerlek lastikli karı. Ha?
Damper. O var ya, şeye bile sığmayacaksın. Emin ol. Tabuta bile sığmayacaksın. Bu pisliklerinle. Rabbim bakalım da sana bir toprak, bir 2 metre kefen nasip edecek. Vallahi şimdi eve gitmem şey olmasa Murat Han gerçekten bugün erken gelecek. Erken gitti. Girerdim morg çekerdim. Severim morg. Yani ölüleri, ölümü hatırlamayı çok severim. İnsanı kötülükten alıkoyar. Dünyanın boş olduğunu gösterir. Her şeyin yalan, herkesin yalancı olduğunu gösterir. Ondan sonra vallahi çekerdim de. Şu çubuksuz çekerdim. Çubuğu bırakırdım, elime alırdım. Ama dediğim gibi şimdi Murat gelecek. O da bugün biraz rahatsız gitti sabah. Çocuğum 7'de gitti. Arada anne dedi üşüyorum dedi. Geleyim dedi, beni doktora götür. Aile hekimine götüreceğim onu. O yüzden o gelmeden eve yetişmem lazım. Ya arkadaşlar işte böyle. Bu tır lastiği, ne tır lastiği. Damper karı. Ha, kuzeymiş. Senden kuzey olsa ne olacak lan? Samyeli olsa ne olacak ha? Ha? Anca kendin şeyince etrafına esersin. Pis köpek. Mikrop seni. Oraya çıkıyor yalan yanlış fısıldan uydurup uydurup duruyor. İkide bir Nurişime, bana, Asim'e, ofişime laf atıyor. Köpek! Sen bizim dördümüzün de mokunu ye. Sen ve o çevrendeki köpeklerin var ya, mokumuzu yiyin, mokumuzu. Anca doyarsın. Hoş köpek. Al kurup ha kurup durma orada. İkide bir de ay hepsi de hepsinin kuzisi ha. Açtılar orada bir yamuk kanal. Pis seviyesizler. Ulan size yürek olsa birinizden biriniz orada bir kendinizi gösterirsiniz. Hepiniz tırsak tavuklar. Hepiniz tırsaksınız be. Pis. Dinime söven de Müslüman olsa. Daha bir görüntünüz yok lan. He? Bir görüntünüz olsun da konuşun bizim gibi. Ha? Takipçisi de görüntüsüz, kendisi de. Korkak. Korkak tavuk. Korkak tavuklar. Bıcı bıcılar. Bıcı bıcı leblebici. Ben istemem senin gibi dönek kuzey. <laughs> Öyle bir türkü var, o geldi aklıma.
Unutmayalım diye şey yapıyorum. Nerede nerede?
Aa, geldik şeyi.
Şuraya geleceğim.
Deliler güruhu. Hepsi birikmiş oraya. Kız bak burada psikiyatri var. Yönlendireyim de buraya gelin bir tedavi görün. Toplu halde. Seans halinde. Gerizekalılar. Deliler size. Ben böyle uyduruk boktan bir kanal görmedim. Birileri bir şey açıklıyor diye bir yerini yırtıyorsun ya. Sen niye milletin attığı yalanları onaylıyorsun? He? He? Hortumcu kaşarının bana attığı iftirayı doğrulayıp da bin kere konuştunuz. Sonra millet millete bir şey deyince aranızdaki konuşulanları niye veriyorsunuz? Siz iftiraları doğru gibi anlatıyorsunuz ya. A köpekler. A şerefsizler. A cibiliyetsiz. He? Pis yunacaklar. Bir de bize diyorlar. Siz bizim kadar gusüllü geçseniz lan pislikler. Ne bok olduğunuz belli değil. Dinsiz köpekler. Sizin bir dininiz var mı lan? Yok. Yok işte yok. Dininiz olsa oraya oturup da gıybet kanalı açmazsınız. Köpek. Yunacaklar. Babaannesi diyormuş ki şey ne? Cünebet. Kendi adına ne güzel de diyorsun kız, harbi cönebetsin. Dinsiz köpek. Ha? Bana da gelince sen onların şeyini yapıyor. Ay bir de böyle bir tane salak bir laf attı. Hepsi aynı laf. Bir de böyle değişik bir şey bulun ya. Başkasının laflarıyla yürümeyin bana. Geri zekalılar. Bana dünyanın lafını saydırıyorlar saydırıyorlar. Sonra ben hem kendimi hem sevdiklerimi müdafaa edince de vay efendim sen onun bunun bilmem şeyini yapıyorsun. Onları koruyorsun, avukatlığını yapıyorsun. Siz ne yapıyorsunuz? Ben sevdiğim insanları kendime müdafaa ediyorum. Siz hiç tanımadığınız insanların için geberiyorsunuz lan. Ha?
Yayınlarını görürsün.
Hortumcuyu hayatında kaç kere gördün? Kaşar. Ben o insanları hep gördüm.
Hadi geç kal.
Nurişim'le ben 15 gün evde, aynı evde yaşadım. Sabah 8'e gittim, akşam 8'de. 8'e kadar tam 15 gün. Tatili bitene kadar aşkımla biz beraberdik. Canım Nurişim, buradan seni öpüyorum kocaman yüreğinden. Keşke onun gibi eş olsanız. Onun gibi anne olsanız. Pis. Ama ne yazık ki sizin gibi mikrop olan birine işte insan sandı, destek verdi. Şu anda da o desteği, verdiği desteğin acısını yaşıyor kadıncağız. Onun çocukları gibi, onun gibi, kızı gibi kaliteniz var mı acaba? Ha pislikler, a pislikler. Ha a köpekler.
Siz kim hoş köpeksiniz? Ha, sana gelince Hatice. Kız var ya, dün seni canlıda gördüm. Kız yazdım da götünüzün korkusuna beni yine engellemişsiniz. Geçen bastım ya. Ay bir gün kendinize gelemediniz değil mi? Vallahi gelemediniz ya. Beni yine engeli basmışsınız, bana açmamışsınız engeli. Kız akşam var ya, engelli olmasaydım. Sana ne yazdım Hatice, ne yazdım? Ne yazdım biliyor musun? Bak orada engelliydim. Göremedin. Burada ne yazdığımı söyleyeyim mi sana? Sana şunu dedim Hatice. Kız Hatice. Puh, senin sıfatına dedim. Sana dedim demediklerini bırakmadılar. Ne <laughs> Romanikan kaldı, ne cinganeliğin kaldı, ne genel evde çalışmadığın kaldı. Ne İsmail işte senin sermaye şeyin, patronun, sen onun sermayesisin. Senin çocuğunun babası belli mi diye neler dediler, neler neler. Neler. Neler dediler ama sen ne yaptın dün yüzsüz yüzsüz geldin onların kıçını yaladın. Bak ben giriyorum babalar gibi saydırıp saydırıp çıkıyorum. Sen gidiyorsun, giriyorsun, yalayıp yalayıp çıkıyorsun. Kız aradaki fark. Ah köpek. Sen nasıl pis midesiz bir kadınsın be. Ay senden midem bulandı. Sen demek ki ben sana iki şey yapsam bana da koşup bir yerimi yalayacak. Ay ama zaten yaptın da ben kabul etmedim. Orası da gerçek. Az mı yalakalık yaptın? Heh? Elif'le ilk barıştığında geldin bana hoş geldin diyorsun. Sanki senin haddineydi bana hoş geldin demek. Ha? Sonra ben kabul etmeyince de çok durdun, çok. Kızım sen o treni çoktan kaçırdın. Kim ne yapsın seni daha? Hadi kış. Hadi siktirin gidin. Yeterince adımızdan, ünümüzden yararlandınız. Ha siktirin şimdi hadi. Olduğunuz yerde kalın. Biz ilerleyeceğiz, siz bize bakacaksınız. Tamam mı canlarım? Haydi. Oldu aşklarım. Ben sizi öpüyorum. Kadıköy'de az kalmıştı. Minibüslere. Kızlar siyah Mersin. Kadıköy'ü <laughs> özleyenler Siyami Ersek Hastanesi'ni de. Heh, bakayım arkamda çıkıyor. O çok büyük hastane. Gerçekten çok büyük. Rabbim devletimizi, milletimizi, hükümetimizi başımızdan eksik etmesin arkadaşlar. Bunlar aynı işte o Türkiye'yi satan var ya, bunlar onlarda. Vallahi bak. Bunlarda ne din var, ne iman var, ne merhamet var, ne adalet var. Bunlar körü körüne birine inanıyorlar. Senden anlamsız yere nefret ediyorlar. Niye senden nefret ettiğini sorsan kendi de bilmez aptallar güruhunun. Bunlar böyle Yani yüz karası ya, toplumun yüz karası bunlar. Tanımam etmem kadınlar oturuyor benim hakkımda. Bir de bunlar hepsi de bir anda da akraba kesildiler. O ona kuzi, bu buna kuzi. Hay kuziler becersin sizi. Ne diyeyim ben? Gidiyorum ben. Ay trafikte durdu orada. Oh burası gölgeymiş. Orası çok sıcakmış. Vallahi kızlar ben bu pislere laf söylemekten bıktım. Bunlar bıkmadı. Bak bir zamanlar havasından geçilmeyen, tafrasından, afrasından geçilmeyen hortumcu da şu anda diplerde. Her ne kadar yüzleri geç, binleri, 100.000'i geçse de 20.000 bile zor izleniyor. Zaten bot olduğu, bot mudur, mot mudur ne zıkkımsa paralı şey aldığı ortada. Bir de yüzsüz, ben olsam onların çoğunu silerim. 20 mi? <laughs> 20 yaparım çünkü senin ederin 20-30. 30'u geçemiyorsun. Yani insanları kandırdın zaten, takipçi sayından belli. Daha da dibe vuracaksın, vuruyorsun zaten. Bütün foyaların, bütün açıkların çıktı ortaya. Bunlar da onun köpekleri. Biz zaten kralına baş kaldırmışız. Bu soytarılarını mı dinleyeceğim ben? Siktirin gidin lan hayatımızda. Bir daha var ya bak sana diyorum Kuzey Doberman'ı. Bir daha benim Asi'nin, Nuriş'in, Ofiş'in adını an. Her vlogumda, tiplemelerimde, ondan sonra her canlılarımda, her shortslarımda seni anacağım anam. Tamam mı? Hani olmayan yüzün var ya, o olmayan yüzün de YouTube'dan gidecek. Vallahi bak. Ona göre bizi susacaksın ya, bizi anmayacaksın. Biz yokmuşuz gibi davranacaksın. Yoksa sen pişman olacaksın. Tamam mı? Sana ben bu kadar diyorum kaltak. Bundan sonra gardını al. Ayağını da denk al. Biz o tanıdığın ne Hatice'ye benzeriz ne bilmem ne. Tükürdüğümüz tükürüğü asla yalamayız onun gibi. Anladın mı? Bir de sizin gibi. Size sermaye diyen, sermaye denmesine izin veren Hatice'nin akşam bir yerini yaladınız. O sizi, siz onu yaladınız kız. Seviye ortada işte. Ne kadar seviyesiz oldunuz ortada. Kalite, kalite. Marka, marka. Vallahi <laughs> kalitesiz köpekler. Ulan Rosbul'un bile bir kalitesi vardır. Sizde o da yok. Ha şimdi siktirin gidin. Öpüyorum aşklarım ben sizleri. Sözü meclisten dışarı, bunları anlayan anladı zaten. Üstüne alan da çoktan aldı da şu anda şişiniyor.
Şu anda kuduruyor. Şu anda patlayacaklar. <laughs> Ondan sonra ben sizleri öpüyorum canlarım. Allah yardımcımız olsun diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz diyorum. Akşam canlı olabilir. Çok da söz vermiyorum. Murathan biraz rahatsız. İnşallah olursa olacak. Olmazsa da Allah büyük. Ben sizleri öpüyorum. Yorumlara gelin go. Yorumlarınızı bekliyorum. İzlemeleriniz, like'larınız, yorumlarınız bol olsun diyorum canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Ayrı ayrı öpüyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz go. Ağzını yediklerim.